Radyoya girip çıkmaya, bunu daha önce çok sordunuz. İşte bunların hepsinden aslında bu videomuzda bahsedeceğiz. Önce şöyle kumandamı tanıtmak istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben Beko Android TV kullanıyoruz ve kumandası da bu. Gördüğünüz üzere. Bakın şurada kırmızı düğme, açma kapama düğmesi zaten. Şu kaynak düğmesi, yön tuşlarımız var. Yine geri tuşumuz, menü tuşumuz, işte ses, kanal değiştirme. Burada sayısal tuşlarımız var ve şurada da gördüğünüz renkli tuşlarımız var. Kumandamız bu şekilde. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle Android TV'mi açıyorum. Bakalım kaç saniyede açacak. Evet, tuşuma bastım, gördünüz. Şurada ışık yanıyordu.
Deyip
<clears throat> Evet, çok erken açıldı aslında.
çökertirsin.
Yani yaklaşık bir 10 saniyede açıldı. Şimdi ben menü tuşuma bastım arkadaşlar. Size buradan ne bahsedeceğiz, hangi konulara değineceğiz, onlardan bahsedeyim. Bakın burada ana ekranımızda Netflix var. Hemen yanında TV uygulaması var. YouTube var. Eğer USB taktıysak ya da USB'den herhangi bir şey okutacaksak burası bizim işimize yarayacak. Yine normal telefonlarınızda olan Google Play uygulaması da burada mevcut. Bakın benim kanalım burada. Ben buraya ayarlamıştım. Siz ayarlayabilirsiniz. Yani direkt YouTube'a girdiğinizde kendi kanalınızın videolarını bu şekilde görebilirsiniz. Yine başka uygulamalarda gördüğünüz üzere var. Ve en altta şuna değineyim. Ana ekranınızı özelleştirme. Yani şu gördüğünüz ekranı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, yukarıda bakın burada ara tuşu var. Ona tıkladığınız anda herhangi bir şey söylüyorsunuz. O bu söylediğiniz şeyi rahat bir şekilde buluyor. Yani önceki gibi tek tek klavyeden yazmak, harf harf bulmak artık zaman kaybı. Bakın yine uygulamalar var. Yani Android TV'lerinizde hangi uygulamalar varsa tamamı burada görünüyor. Bakın burada bildirimler var. Burada girişler var. Tabii ki de bu TV'de olacak arkadaşlar. Bununla hiç oynamanıza bile gerek yok. Şimdi ben ona bilmek istiyorum. Otomatik kanal aramayı yaptınız. Ama istediğiniz birkaç tane kanal çıkmadı. O zaman ne yapacağız? Manuel kanal aramadan onun sinyalinin frekansını bulup bu şekilde manuel kanal aramadan kendimiz yapacağız. Kanal atlama var. Kanal yeri değiştirme var. Kanal taşıma var. Yani 30. sayıdaki bir kanalı 5. sıradaki bir kanalla alabilirsiniz. Yine kanal düzenlemesi var. Bakın bu şekilde. Görüyorsunuz mesela. Neyse ben bunu yapmayayım. Buradan yapmayayım. Şuradan yapayım ki ben yerini değiştirmek istemiyorum çünkü. Şöyle biraz yukarılara gideyim. Oradan herhangi bir kanal değiştireyim. Evet, şurada arkadaşlar Cadde TV diye bir şey var. Bakın ben onu işaretledim.
Kanala git diyor. Maviye bastık. Mavi tuş var. Bakın orada kanala git sekmesi vardı. Ben bunu kaça taşımak istiyorum? Örnek veriyorum. 286'ya taşımak istiyorum. Numarayı yazdıktan sonra bakın şurada OK tuşu var. OK diyorum ve burada da tamam var. Tekrar bakın. <clears throat> Bakın şurada 663 numarayı ben 666'ya almak istiyorum. Örnek veriyorum. Önce işaret koyuyorum. Sonra bakın alt bölümde mavi bir uygulama var. Bakın orada gördünüz mü? Kanala git sekmesi var. Tamam, maviye bastım. Hangi numarayı alacaktım? 666. Sonra geliyorum. Bakın şurada OK tuşu var. Bastım. Tekrar basıyorum. Tekrar bastığım anda bakın kanal yeri değişmiş oluyor. Aslında işlem bu kadar basit. Yani ilk kez yapan biri bile çok rahat bir şekilde yapabilir. Kanal listesini temizleyebilirsiniz. Ya ben tekrar kanal aramak istiyorum da diyebilirsiniz. O yüzden bütün kanallarınızı buradan silip en yukarıda olan otomatik kanal aramadan kanallarınızı tekrar arayabilirsiniz. Sonra kurulum modu var. Bunu değiştirmeyin arkadaşlar. Bakın benimki operatör modu, uydu modu. Bunu değiştirmeyin. Sonra otomatik kanal güncellemesine ben onay verdim. Güncelleme mesajına onay verdim. Ebeveyn. Zamanlayıcı benimki kapalı. İstersen açabilirsiniz. Buradan dili seçebilirsiniz. Klavyemiz var, girişler var, güç var. Bakın resim var. Buradan resmin arka ışığını, parlaklığını hepsini buradan ayarlardan güzel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Seslendirme. Bakın buradan da yine aynı şekilde hoparlörü vesaire ses sistemini ayarlayabilirsiniz. Depolamamız var. Bakın toplam alan 4.6 GB'mış. Android TV'nin toplam alanı, hafızası. Ana ekran var. Bakın buradan yine o ilk girdiğimiz ana ekran vardı hatırlarsanız. Orayı da buradan düzenleyebiliriz. Mağaza modu var. Google Asistan var. Chromecast Built-in var. Yani siz telefonunuzdaki herhangi bir resmi, video bu Android TV'nize aktaracaksanız bu uygulamayı da telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Onun da bilgisini vereyim size. Yine ekran koruyucu var. Bakın. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın ekran koruyucuya. Hadi bir tane daha bekleyelim.
Evet, gördünüz değil mi? Bu şekilde ekran koruyucu da resimleri değişmiş oluyor. Geri tuşuna bastık. Enerji tasarrufu, konum, kullanım ve teşhis, erişebilirlik, yeniden başlat vesaire. Bunların hepsi kullanılan ayarlardan bazıları. Uzaktan kumandalar var. Aslında başta bahsettiğim ayarlar bunlar. Evet. Bu videomuzda aslında biz size Android TV'lerde çok kısa bir şekilde bütün ayarlara değinmiş olduk. Kanal taşımadan kanal silmeye, sinyal